İyi günler değerli izleyicilerimiz. Bugün Sonitus firması Pazarlama Müdürü Özge Adar Atay'ı ağırlıyoruz. Özge Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, hoş buldum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Sonitus firması ne zaman kuruldu? Projeleriniz nelerdir? Oradan başlayalım mı?
Tabii ki elbette. Ben aslında birazcık tarihimizden de bahsedeyim. Türkiye'nin deniz inşaat sektöründeki en geniş deniz filosuna sahip Aras Marin Yatırım Holding'in bir iştirakiyiz. Bu şirketler topluluğunun da 27 yılı aşan tecrübesini arkamıza alarak müşteri ve tasarım odaklı bir bakış açısıyla savunma, havacılık ve denizcilik sektörlerine yönelik çözümler geliştiriyoruz. Ve bu çözümleri aynı zamanda da fabrikamızda üretiyoruz.
Ar-Ge ofisiniz de Teknopark İstanbul'da sanırım.
Evet.
2022 yılı nasıl geçti? 2023 yılı beklentiniz nelerdir?
Aslında bizim beklentimizin üzerinde de hedeflerimizi gerçekleştirdik. Özellikle Saha Expo fuarı ile birlikte de belli bir ivme kazandı diyebiliriz. Daha hızlı sonlandırdık.
Saha Expo fuarı dediğiniz fuar beklentinizi karşıladı. Aslında çok da güzel bir standınız vardı. Yeri, konumu da oldukça iyiydi. Bizim Yeşil Yol dediğimiz hattın üzerindeydi.
Hı hı.
Standınız hiç boş kalmadı. Nasıl geçti fuar genel olarak? Özellikle yeni firmalara ulaşma imkanınız oldu mu? Yurt dışından gelen ticari resmi heyetlerle görüşme imkanınız oldu mu?
Şöyle Özgür Bey, biz beklentimizin üzerinde bir fuar geçirdik. Çok verimliydi. Biz fuarları ikiye ayırıyoruz aslında. Fuar öncesi aşamamız var, bir de fuar sonrası var. Fuar öncesinde gerekli desteği sizlerden aldık diyebilirim. Yani Saha İstanbul'un bize bu konuda çok fazla desteği oldu. Dijital pazarlamada özellikle bütün tanıtımlarımızın ve marka bilinirliğimiz anlamında fayda sağladığını söyleyebilirim. Sonrasında ise aslında bütün meyvelerini sonrasında yiyoruz. Çünkü savunma sanayi fuarları bizim FMCG'de ki markalardaki gibi anlık aksiyon alabildiğimiz bir platform değil, bir sektör değil. Bu sebeple aldığımız tüm dataların, yani elde ettiğimiz o müşteri datalarını analizi bizi bir noktaya getirecekti ve bunların üzerine çalışmalara başladık. Analiz raporuna baktığımda 187 farklı müşteriyle muhatap olmuşuz.
Yeni müşteri bunlar sanıyorum.
Evet, yeni müşteri. Belki de hiç iletişime geçemeyeceğim birçok kontakla, birçok kontağı sağlamış oldu bana bu fuar. Bunlardan heyetler vardı aralarında, yabancı müşteriler vardı ve tedarikçi iletişimi konusunda da birçok artıları oldu diyebilirim. Çok ilginç gelen bir tarafı da şuydu. 17 farklı heyetle görüştük biz, standımızda ağırladık. Bunların geldikleri ülkeye baktığımızda Endonezya hiç iletişim kurulmamış tarafımızca. Hindistan, Kore Cumhuriyeti, Almanya gibi ülkelerle irtibata geçtik. Bu bizim için çok güzel bir adımdı. Çünkü yetkinliklerimizi ve kabiliyetlerimizi çok daha net bir şekilde aktarabildik. O yüzden sahanın faydalarını ve meyvelerini diyelim fuar sonrasında fazlasıyla yemeye başladık. Dönüşümlere geçtik. Çünkü kart vizitlerimizi aldık fuarda. Orada iş bitmedi. O kart vizitlerin güzel bir tasniflemesini yaparak, hızlı aksiyon alarak dönüşüme çevrilmesini bekledik diyebiliriz.
Ürünleriniz daha çok iç pazara mı yönelik, yurt dışı pazara mı yönelik? Çünkü fuar zamanında platformlarınızı ben de izleme, görme imkanına sahip oldum.
Hı hı.
Özellikle deniz platformlarınız, insansız sistemleriniz oldukça ilgi çekiciydi. Tabii gizlilik sebebiyle bazı açıklamaları yapamıyoruz ama bu anlamda da güzel haberleri yakında alacağız sanıyorum, değil mi?
Hı hı. Evet. Narval 1006 sualtı planörümüz aslında uzun vadeli veri toplamaya yarayan otonom bir sualtı aracı ürettik. Aynı zamanda da yine fuardaki standımızın göz bebeği diyebileceğim hava aracı taşıma sistemimiz vardı. Bu da hava araçlarının iniş alanlarındaki transferini gerçekleştirmeye yarayan bir projeydi. Bu projeleri tamamen kendi sermayemizle ürettik. Bu da aslında bizi belki de diğer mühendislik firmalarından ayırt eden en önemli özelliklerimizden biri. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Sonitus Mühendislik'te Ar-Ge, tasarım ve üretim proseslerinin tamamını tek bir firma üzerinden yapabiliyorsunuz. Anahtar teslim çözümler üretiyoruz. Bu anlamda biz çok fazla ayrışıyoruz diyebilirim.
Evet, bir grup şirketi olmanın avantajlarını yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bütün bu hatlar zaten kendi içerinizde ve uzun süredir de sektörde yer almanın avantajlarını kullanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Özge Hanım, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Sonitus firması Pazarlama Müdürü Özge Adar Atay'ı konuk ettik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.